Canlarım merhaba. 30 yıldır alanda çalışan bir PDR uzmanı olarak saha tecrübemiz doğrultusunda iyi bir lise kazanma hedefi olan, başta 8. sınıf öğrenciler olmak üzere tüm ortaokul öğrencilerinin ihtiyaç duyduğu araçları içinde barındıran Türkiye'nin en kapsamlı ajandasını hazırladık. Bu ajandamızda sınav nasıl kazanılırın şifrelerini verdik canlarım. Ajandamız 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölümde öğrencilerin öğrenme stillerini tanımaları adına testler ve LGS'ye yönelik teknik bilgiler mevcut. Ayrıca ders nasıl çalışılır, tekrar nasıl yapılır gibi içeriklerle beraber yayın takip çizelgelerimiz var. İkinci bölümde öğrencilerin istikrarlı ve hedefli ders çalışması için gerekli olan günlük ve haftalık planlama çizelgeleri koyduk. Yani 9 ay boyunca hafta hafta nasıl yol alınacağını belirledik. Üçüncü bölümde etkin test çözme teknikleri, deneme ilerleme tabloları ile beraber netlerinizi artıracak akıllı deneme analiz formları koyduk. Kısaca canlarım, bu ajanda LGS hazırlık sürecinde sizin için nitelikli bir koçluk yaparak hedefinize ulaşmanızı sağlayacaktır. Yararlı olması dileğiyle.